Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, 15. mektuba devam ediyoruz. Ama Hazreti Hasan ve Hüseyin'in Emevilere karşı mücadeleleri ise din ile milliyet muharebesiydi. Yani Emeviler Devlet-i İslamiye'yi Arap milliyeti üzerine istinat ettirip Rabıta İslamiyet'i Rabıta milliyetten geri bıraktıklarından iki cihetle zarar verdiler. Burada kalmıştır. Burada devam ediyoruz. Bunu söylemiştik zaten. İki cihetle zarar verdiler. Birisi Milel-i Saire'yi rencide ederek tevhiş ettiler. Yani Emeviler diğer milletleri, Araplar dışındaki diğer milletleri, çünkü birçok millet İslam'a girmiş, diğer milletleri rencide ederek tevhiş ettiler. Onları kırdılar, üzdüler ve korkuttular. İslam'a karşı korkuttular. Dolayısıyla İslam'a girmelerine de bir türlü engel olmuş oldu. Yani fethedilmiş. Bir yeri fethetmek demek hemen o yerin tamamen Müslüman olması anlamına gelmiyor. Diyelim ki geldi Anadolu'yu fethetti. Tamam, fethettiniz. Burası artık sizin. Ama halk, İslam'a göre halk kendi inançlarında devam ettirebilir. Burada bir sıkıntı yok. Yani zorla Müslümanlaştırma diye bir şey yok. Dolayısıyla da insanlar kendi eski dinlerinde devam edebilir. İslam hakimiyetinin altına girer, İslam toprağı olur. Ama kendi eski inancını, kendi mevcut inancını devam ettirebilir. İslam buna karışmaz. Dolayısıyla da diğer milletleri rencide etmesi Emevilerin ve sonuçta da onları korkutması onların İslam'a girmelerine de engel. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden Hz. Hasan ve Hüseyin'in Emevilerle mücadelesi din ve milliyet muharebesi. Şimdi Hz. Hasan ve Hüseyin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları, dinin tebliğcileri, temsilcileri. Dolayısıyla İslam'ın yayılması, insanların kurtulmalarını istiyor. Ama Emeviler ne yapıyor? Milleti, din yerine ortak noktayı millet kabul ettiklerinden, yani dolayısıyla da Muaviye'den sonraki dönemde dolayısıyla da diğer milletleri korkuttular. Normal şartlarda bir yer fethedildiği zaman o fethiden sonra oranın Müslümanlaştırılması, İslamileştirilmesi Müslüman alimler, tarikatlar, evliyalar aracılığıyla olmuş. Hep böyle söylemiş, devam etmiş yani. Yoksa öyle bir şey olur. Kendi kendine kalırsa öyle kendi dinlerinde olduğu gibi kalırlar. Bu hatta ta zamanımıza kadar da kalanlar var. Yani hala İslam'a girmemiş olanlar da var yani.
Evet. Demek ki Emevilerin İslam yerine, din yerine millete ortak nokta kabul etmeleri, bunların zararlarından birisi diğer milletleri inciterek korkuttular. Diğeri ise unsuriyet ve milliyet esasları adaleti ve hakkı takip etmediğinden zulmeder. Adalet üzerine gitmez. Çünkü unsuriyetperver bir hakim milletdaşını tercih eder, adalet edemez. Diğer zararı neydi? Diğer zararı ise milletçilik yapan, yani ortak nokta olarak milleti kabul eden, İslam'ı kabul etmeyen, milleti kabul eden milletçiler adaleti ve hakkı takip etmediğinden zulmeder. Yani adaleti ve hakkı takip edemez. Çünkü onun esası, prensipleri millet çerçevesinde oluşmuş. Dolayısıyla hakkı takip edemez, zulmeder, adalet üzerine gidemez. Çünkü unsuriyetperver bir hakim, yani milletçi bir hakim kendi karşısına iki tane davalı çıkarsa hangisi kendi milletindense ona hak verir. Adalet etmesi mümkün değil. Çünkü fikir yani hak ve adalet üzerinde değil, fikir milliyetçilik üzerinde. Dolayısıyla kendi vatandaşını, yani kendi milletinden olanı tercih eder. Böyledir yani. Adalet etmesi mümkün değil. El İslamiyetu cebbetil asabiyetel cahiliye la farka beyne abdin habeşiyyin ve seyyidin Kureyş'in izâ eslem. Diyor ki İslamiyet asabiyet-i cahiliyeyi kaldırmıştır. Yani o ırkçılığı, milliyetçiliği, cahiliyet döneminde olan ırkçılığı, milliyetçiliği kaldırmıştır. La farka beyne abdin habeşiyyin ve seyyidil Kureyş'in izâ eslem. Diyor İslamiyet Müslüman olduktan sonra Kureyşli bir efendi ile Habeşli bir köle arasında bir fark yoktur. Bu kadar yani. Yani tabii bu ne demektir? Kureyşli bir efendi ile Habeşli bir köle arasında fark olmadığını söylemek ne demektir Müslüman olduktan sonra? Yani bunu tabii hani olayları zamanına göre değerlendirmek lazım. O zamana gitmek lazım. O zamanda ta İslam öncesinde köle ne demektir? Kureyşli bir efendi ne demektir? O zamana gitmek lazım bunu anlamak için. Şimdi düşündüğünde zaten dersin her bütün insanlar zaten eşittir. İnsan hakları var, şu var, bu var falan. Kimse siyaha, köleye, kölelik zaten yok. Kimse Habeşli bir insana, siyah birine kimsenin bir şey dediği yok zaten diye düşünürsün. Ama işte o zamana gittiğin zaman kölenin hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri. Onun sahibi isterse onu keser, isterse asar, isterse satar, isterse öldürür, tamam mı? Yani o eşya gibidir, ağaç gibi düşün mesela. Ağacını keser, budar, odun yapar, yakar. Bu da köleyi isterse yakar zaten, öyle zulümler olmuş zaten. Ama İslamiyet ne yaptı? İslamiyet'e teslim olduktan sonra diyor, Habeşli bir köle ki en düşük seviyededir. Sosyal statü olarak en düşük seviyededir ve Kureyşli bir efendi ise en yüksek seviyededir. En düşük seviye ile en yüksek seviye arasında Müslüman olduktan sonra fark yok. Çünkü onlar geldiler, Müslüman olduktan sonra köle ile efendi aynı camide, aynı mescitte, aynı safta yan yana namaz kıldılar. Eşitlendiler yani. İslam bunu getirdi. Ferman-ı kat'isiyle rabıtay diniye yerine rabıtay milliye ikame edilmez. Dolayısıyla da bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hadistir demin okuduğumuz. Bu hadisin kat'i fermanıyla dini rabıtalar yerine, yani dini bağ yerine milliyet rabıtası ikame edilmez. Yani din yerine millet ortak nokta olamaz. İnsanı birbirine bağlayan, Müslümanları birbirine bağlayan rabıta millet rabıtası değil, din rabıtasıdır. Edilse adalet edilmez, hakkaniyet gider. Millet esas alırsa adalet etmesi mümkün değil. Hakkaniyet gider. Ondan sonra zulüm yayılır, gider ve öyle de olmuştur. İşte Hazreti Hüseyin rabıtayı diniyeyi esas tutup muhik olarak onlara karşı mücadele etmiş, ta makam-ı şehadeti ihraz etmiş. İşte Hazreti Hüseyin ne yapmış? Hazreti Hüseyin dini rabıtaları esas tutmuş. Yani Müslümanlar arasındaki bağ İslam'dır. Onları birbirine bağlayan İslam'dır. Bunu esas tutmuş ve haklı olarak onlara karşı mücadele etmiş. Ta ki şehadet makamına ulaşmış, şehadeti hak etmiş. Evet. Şimdi bir soru daha. Eğer denilse, yani bir soru aklınıza gelir mi? Gelir, insan aklına, hepsine geliyor. Bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde kim? Hazreti Hüseyin. Bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde hak yolunda. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu ve peygamberin dinini, Allah'ın dinini yayıyor, onun için mücadele ediyor ve haklı. Haklı olduğu halde. Bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde neden muvaffak olmadı? Hazreti Hüseyin bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde neden başarılı olamadı? Değil mi? İnsan aklına gelmiyor mu? Yani Cenab-ı Hak niye yardım etmedi? Niye başarılı olamadı? Haklı ve hak yolunda. Hem devam ediyor soru. Hem neden kaderi ilahi ve rahmeti ilahiye onların feci bir akıbete uğramasına müsaade etmiş? Hem de neden diyor kaderi ilahi ve rahmet ilahi, yani Cenab-ı Hakk'ın kaderi ve rahmeti, normalde rahmet etmesi lazım. Ona yardım etmesi gerekiyordu ama neden kaderi ilahi ve rahmet ilahiye onların feci bir akıbete uğramasına müsaade etmiş? Yani kötü bir sonuca, feci bir sonla sonlanmasına Kader ve rahmet nasıl müsaade etti diyor. Yani bunu okuduğumuzda böyle insanların ciğeri yanıyor. Yani okuyamıyorsun, devam edemiyorsun. Yani o Hazreti Hüseyin'e yapılan zulüm vesaireler. Ondan sonra Hazreti Hasan zaten, Hazreti Hasan zehirlendi zaten. Bahsetmiştik önceki derste. Hazreti Hüseyin ve taraftarları da feci bir şekilde doğrandılar. Kafasını götürdüler. Bir çuvalın içerisinde Yezid'in önüne attılar böyle kafasını. Düşünebiliyor musunuz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu bu. Peygamberin makamında, hilafelik makamında oturan insanlar Peygamberin torununun başıyla oynadılar. Böyle oldu. İşte sorun diyor, sorumuz şu, yani haklı olduğu halde, hakikatli olduğu halde neden başarılı olamadı? Kader-i ilahi ve rahmet-i ilahiye feci bir şekilde sonlanmasına neden müsaade etti? El cevap, Hazreti Hüseyin'in yakın taraftarları değil, fakat cemaatine iltihak eden sair milletlerde yaralanmış gurur-u milliyeleri cihetiyle Arap milletine karşı bir fikri intikam bulunması, Hazreti Hüseyin ve taraftarlarının safi ve parlak mesleklerine halel verip mağlubiyetlerine sebep olmuş. Tek bir cümle. Demek neymiş? Araplar tarafından memleketleri fethedilmiş ve ötekileştirilmiş diğer milletlerde bunlar, bu milletler Hazreti Hüseyin'e katılıyorlar. Bunların amacı, bunların milletleri, gururları yaralandığı için bunların amacı temelde birinci olarak din değil, Hazreti Hüseyin'in ordusuna katılanlar, bunların amacı, temel amacı, birinci amacı, hedefi Hazreti Hüseyin'e katılmasının sebebi, birinci amacı din değil, kendi yaralanmış olan, kırılmış olan gururlarını, milli gururlarını, milliyetçilik damarlarını ve devletlerinin, milletlerinin bir türlü intikamını almak amacıyla Hazreti Hüseyin'in ordusuna katılmışlar ve Hazreti Hüseyin'in ve taraftarlarının, o hakiki taraftarlarının safi ve parlak mesleklerine, o sırf Allah rızası için olan, Allah rızası için olan, ihlaslı olan safi ve parlak mesleklerine, yollarına zarar vermişler ve onların da Hazreti Hüseyin'in de mağlup olmasına sebep olmuşlar. Bu cümle bu. Bu çok önemli. Burada ne anlıyoruz? Şimdi gerçek gerek tarih sahnesinde gerekse günümüzde ihlasına başka şeyler karıştıranlar, Allah yolunda hizmet eden tarikatlar, cemaatler, vakıflar vesaireler her ne olursa, eğer bu bizim için bir örnektir.
Peygamberin torununun başına gelmiş, sebebi bu. Eğer bu tarikatlar, hakikatler, cemaatler, vakıflar vesaire, vesaire partiler her neyse kendi eğer Allah rızası için mücadele ettiklerini söylüyorlarsa, eğer ihlaslarına milletçiliği karıştırırlarsa o zaman başarısız olmaya mahkumdurlar. Bu onu gösterir. Tarih boyunca bu olmuş. Günümüzde de ben isim vermeyelim. Çevrenize bakın, görün. Yani İslami çalışma yapan gruplara bakın. Hangisi eğer milletçiliği katmışsa bir şekilde darbe yemiştir. Bakın ve görün. Bir de inceleyin. Milletçilik katan darbe yemiş, ya birbirine girmiş, ya başına bir bela olmuş, ya birbiriyle mücadele etmeye başlamışlar, birbirine düşman olmuşlar. Risale-i Nur, birçok Risale-i Nur cemaati var. Risale-i Nur cemaatlerinin bir kısmında da bu böyledir. Diğerlerinde de öyledir. Adeta bazıları kendi bulunduğu artık medreseleri, vakıf hizmet alanları, medreseleri neyse diğerlerini asimile etme merkezi olarak kullanıyorlar. Ama bu İslami hizmet edilen sırf Allah rızası için, ahiret için hizmet etmesi gerekirken bir kısmı milliyetçilik damarlarını da katıyorlar. Hatta diğerlerini asimile etmeye çalışıyorlar, ediyorlar. Diğerlerinin dillerini konuşmalarını yasaklayanlar var. Yasaklayanlar var ve kendi bulunduğu hizmet alanlarını, medreselerini adeta diğerlerini asimile etme merkezi olarak kullananlar var. Dolayısıyla da ne oluyor? Başarılı olamıyor. O yüzden de nedir? Müslümanlar çoğunlukta olduğu halde hep azınlık gibi hep eziliyorlar, hep eziliyorlar. Niye? İşte safi mesleklerine, ihlaslı mesleklerine, İslami hizmetlerine milletçilik kattığı için Cenab-ı Hak da muvaffak etmiyor. Demek ki bir cemaat, bir vakıf, bir tarikat her neyse eğer ihlaslı, safi hizmetine eğer milletçiliği katarsa o zaman muvaffak olamaz. Çevrenize bakın neler oluyor günümüzde, birbirleriyle kavgalarını vesairelerini görün. Bölünmelerini görün. Hepsi budur işte. Temelde bu var. Ya. Bu sebebi, yani bu onların başarılı olamamasının sebebi bu. Bu bir soruda iki soru var. İki şıklı bir soruydu aslında. Niye başarılı olamadı? Başarılı olamamalarının sebebi Hz. Hasan ve Hüseyin'in başarılı olamamasının sebebi bu. Çünkü onun ordusuna katılan bir kısım diğer gruplar ki bunların devletleri yıkılmış, Araplar tarafından ikinci sınıf vatandaş olarak görülmüş, milli gururları kırılmış. Dolayısıyla bu milli gururlarının beşeri hakaretlerinin bir şekilde hakarete maruz kalmalarının bir şekilde intikamını almak amacıyla Hazreti Hüseyin'e katıldıklarından Amacı, bunların da amacı dinin dışına çıkıyor. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin ve taraftarlarının safi yollarına zarar veriyor ve yenilmeleriyle sonuçlanmalarına sebep oluyor. Olay bu. Açık ve net. Açık ve net. Sorunun diğer şıkkı neydi? Diyor kaderi ilahi ve rahmet-i ilahiye onların feci bir şekilde ölmelerine nasıl müsaade etti? Feci bir şekilde katledilmelerine nasıl müsaade etti? Ama kader noktayı nazarında feci akıbetin hikmeti ise, yani nasıl, niye böyle kötü bir şekilde akıbet oldu? Çok kötü. Mesela Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in küçük çocuğu su almaya çalışıyor. Karşıdan ok atıyorlar. Ondan sonra o çocuğu öldürüyor. Su almaya çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz? Su almaya çalışıyor. Suyu vermiyorlar. Fırat suyu, su vermiyor. Su içmelerine izin vermiyor. Hazreti Hüseyin'in ve Hazreti Hüseyin sonra tabii toplantı yapıyor. O yakınlarına diyor ki, diyor onların derdi benimle diyor. Siz gidin diyor, zaten karşıda ondan sonra en sonunda 72 kişilik bir Hazreti Hüseyin'in ailesi kalıyor. Ondan sonra karşıda bir ordu var Kerbela'da. Ondan sonra bu Hazreti Hüseyin diyor ki bırakın diyor ben Şam'a gideyim, halifeyle görüşeyim. Yok diyorlar. O zaman bırakın döneyim diyor. Ona da izin vermiyorlar. Onun üzerine akrabalarına diyor hepiniz gece toplantı yapıyor diyor. Hepiniz gidin diyor. Ondan sonra bunların derdi benimle diyor. Siz hepiniz, ben sizden hiçbirinizden kırılmıyorum. Hepiniz gidin. 72 kişi kalıyor. Gitmelerini tavsiye ediyor. Hepsi gidiyor. O 72 kişi kendi aile ve akrabaları kalıyorlar. Ve ondan sonra o su içmeye çalışan çocuğunu bile attığı okla, bu peygamber torunudur, düşünebiliyor musunuz? Ve bunlar karşıdakiler de peygamberin dininin ordusudur sözde. Böyle bir olay ya. Cenab-ı Hak insanı şaşırtmasın ya. Olay nedir? Din ile millet mücadelesidir. Hazreti Hüseyin din mücadelesi veriyor. Karşıdakiler de millet mücadelesi veriyor. Olay bu. Olay bu. Karşıdakilerin komutanı kim biliyor musunuz? Karşıdaki ordunun komutanı Ömer bin Sa'd. Ömer bin Sa'd kim? Ömer bin Sa'd, Sa'd bin Ebi Vakas'ın oğludur. Sa'd bin Ebi Vakas kim? Sa'd bin Ebi Vakas aşere-i mübeşşere cennetle müjdelenen 10 kişiden biridir ve peygamberin dayı tarafındadır. Dayı tarafındadır. Tamam mı? Dayılarındandır yani. Yani sülale olarak. Ve peygamberin kendisiyle övündüğü, kimin böyle bir dayısı var diye övdüğü, duasını kabul olması için dua ettiği Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu Ömer bin Sa'd menfaat için, işte Emevi'den valilik almak için dünya menfaati böyledir işte. Ya 30 bin kişinin komutanı böyle işte.
Ve ilk etapta Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le defalarca görüşüyor. Bunun görüşmelerine bir çıkar yol bulmak için bunun görüşmelerine bildiriyorlar. Yezid'e, o zaman Yezid devletin başında, Yezid haber alıyor, mektup gönderiyor. Eğer diyor sen bunu yapmazsan diyor, yani sen bu görevi yapmazsan, Hazreti Hüseyin ve akrabalarını diyor katletmezsen diyor, sen yerine o görevi yapacak birçok kişi var. Yani diyor Horasan valiliği var. Horasan valiliğine talepli çok kişi var. Bunun üzerine o da menfaat için, o valilik için bunu yapıyor işte. Peygamberin torununu katlediyor. Menfaat ve siyaset böyle bir şeydir yani. Acımaz. Menfaat, siyaset böyle. Sonra tabii böyle çok feci bir akıbet var. Onu daha okuyacağız. Neden böyle feci akıbete Cenab-ı Hak müsaade etti? Onun nedenini okuyacağız. Sebep olarak baktığımızda onları böyle biraz da şey olsun, böyle gönlümüzde biraz serinlensin diye. Sonra Muhtar diye birisi çıkıyor. Ondan sonra o Hazreti Hüseyin'in katlinde görev alan o komutanları teker teker yakalıyor ve hepsini teker teker öldürüyor. Zicevşen diye birisi var çok zalim. Onu da. Ondan sonra hatta Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin Medine'de öğle yemeği sırasında o saatlerde, ondan sonra o muhtar Hazreti Hüseyin'in sonradan vefatından sonra fedaisi, onun Zicevşen'in o karşıdaki komutanlardan bir tanesi ki o oka atıp Hazreti Hüseyin'in oğlunu öldürüyor. Ondan sonra onu yakalıyor, öldürüyor. Ondan sonra tam katledilme zamanında, yani öğleleyin onlar katledildiği için tam öğle zamanında onun kafasını götürüyor Hazreti Zeynel Abidin'in önüne koyuyor işte diyor intikam aldım böyle. Diğerlerine de öyle. Teker teker onları öldürüyor. Hiçbiri kurtulamıyor ondan. Evet. Sonra ne oluyor biliyor musun? O olaydan sonra, o Kerbela olayından sonra Yezid'in halifelik süresi bir yıl civarıdır. Sırf bir yıl o şatafata kalmak için ki Yezid, vekillerde devam ederiz. Yezid her türlü günahı işlemiş sarayında. Sonra Harra vakası, zaten o Harra vakası başlı başına bir olay. Yani dans mı dersin, bar mı dersin, ne dersen her türlü şey var sarayda. Bizans sarayında ne varsa Yezid'in sarayında da aynı şeyler oluyor. O şekilde öyle birisi yani. Velhasıl o bütün intikamları alıyor muhtar. Muhtar bütün intikamları alıyor. Ondan sonra içki, mişki hepsi var. Şimdi o sualin ikinci şıkkı ama kader noktayı nazarında feci akıbetin hikmeti ise, yani feci bir şekilde Onların sonuçlarının gelmesi, işte onların doğranmaları, Hazreti Hüseyin'in başının kesilip Ubeydullah bin Ziyad'ın önüne atılması, bunlardan bu zalimlerden bir tanesi Ubeydullah bin Ziyad'dır. Yezid'in önüne götürülmesi vesaire bir sürü olay gelişiyor yani. Ubeydullah bin Ziyad zaten Ziyad Ebu Süfyan'ın gayrimeşru çocuğudur. Yani zina etmiş İslam'dan önce, o çocuğu doğmuş. Ondan sonra çok kurnaz, zeki. Ondan sonra Ebu Süfyan Muaviye onun nüfusuna kardeş olarak kaydediyor. Onu komutan ediyor. Sonra onun oğlu Ubeydullah var. O da öyle. O da Hazreti Hüseyin'in karşısında. Hazreti Hüseyin'in karşısında o muhtar onu da öldürüyor. Hiçbirini bırakmıyor. Şimdi niye feci bir şekilde sonuçlandı bu olay? Devam ediyoruz. Bu hikmet-i ilahiye tarafından. Hasan ve Hüseyin ve onların hanedanları. Hazreti Hasan zehirlendi. Hazreti Hüseyin de zaten kesildi başı. Hazreti Hasan ve Hüseyin ve onların hanedanları, sülaleleri ve nesilleri manevi bir saltanata namzet idiler. Bunlar manevi bir saltanata namzet idiler. Dünya saltanatı ile manevi saltanatı cem'i gayet müşkildir. Yani bunlar manevi bir saltanata aday idiler. Onun sorumluları idiler. Dolayısıyla dünya saltanatı ile manevi saltanatı bir arada tutmak son derece güçlü bir durum. Son derece güçlü bir durum yani. Kolay bir şey değil yani. Çünkü dünya saltanatı olduğu zaman bir tane iş var. Milyonlarca vatandaş var. Nüfusu var. Belki 1 milyar nüfus olacak. Onların bütün işlerini uğraşacaksın, yapacaksın. O taraftan da öyle zikir ibadetle uğraşacaksın ki derece kat edeceksin. Zaman yetmez ki zaten. Yemek yemeye zaman yetmez. Bir bakın böyle bu işmiş adamları vesaire. Onlar rahat yemek yemiyorlar. Yani işin yoğunluğundan, telefonundan bin bir tane iş. Düşün, 1 milyar nüfuslu bir coğrafya. Onları hükmedeceksin. Herkesin bir tane işi, bin bir tane sorun var. Aynı anda da manevi bir derece kat edeceksin. Mümkün mü? Yani o dünyanın işlerini düşünmekten o diğer işleri yürütemezsin zaten. Kolay bir şey değil yani. Çok zor bir şey. Nadir olarak yani böyle başarmış onlar. Dolayısıyla da onun için onları dünyadan küstürdü. Cenab-ı Hak onları dünyadan küstürerek tamamen manevi aleme yönlendirdi. Ya. Dünyanın çirkin yüzünü gösterdi. Ta kalben dünyaya karşı alakaları kalmasın. Dünyanın o saltanatının çirkin yüzünü Cenab-ı Hak onlara gösterdi. Ta ki kalben dünyayla bir bağlantısı kalmasın. Sonra Emeviler yıkılıyor. Emeviler Devleti yıkılıyor biliyorsunuz. Peki sonra ne oluyor devleti yıkılıyor? Abbasiler geçiyor. Normalde Emevi devleti yıkılırken Abbasiler Ehl-i Beyt'le beraber hareket ediyorlar. Normalde Hazreti Hasan'ın torunları halife olacak. Abbasiler fırsattan istifade amca çocuklarıdır. Kendileri hemen başa geçiyorlar. Ve Hazreti Hüseyin'e Kerbela'da yapılan zulmün bir benzerini Abbasiler Hazreti Hasan'ın çocuklarına yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Ya böyle. Maalesef olay böyle yani. Ve dolayısıyla da diyor ta kalben dünyaya karşı alakaları kalmasın ve onların artık bir saltanata yöneticiyle dünyaya karşı kalben alakaları kalmadı. Tamamen kesildi. O zulmü, iki yüzlüğü vesaireleri gördükten sonra tamamen soğudular. Kendilerini manevi saltanata verdiler. Onların elleri muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi. Muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi. Fakat parlak ve daimi bir saltanat-ı maneviyeye tayin edildiler. Suri bir dünya saltanatından çekildi. Sonra ne oldu? Fakat parlak ve daimi bir saltanat-ı maneviyeye tayin edildiler. Parlak ve manevi bir saltanat elde ettiler. Adi valiler yerine evliya aktaplarına merci oldular. Yani adi vali olma yerine şimdi nasıl? Yani bir tane halife olacak diyelim ki Ehl-i Beyt'ten, diğerleri de Ehl-i Beyt'in diğer onun kardeşleri, çocukları, akrabaları da vali olacaklar. Yani. İşte adi valiler, yani sıradan valiler yerine onlar ne yaptılar? Evliya ve aktaplara reis oldular. Şimdi bakın bütün tarikat şeyhleri, tarikatın şeyhleri, önde gelenleri, evliyaların büyük çoğunluğu Ehl-i Beyt'ten geliyor. Büyük çoğunluğu. Büyük çoğunluğu Ehl-i Beyt'ten geliyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani Abdülkadir Geylani, Mevlana Celaleddin Rumi, İmam Rabbani, böyle bunlar hepsi şeyleri Ehl-i Beyt'e bağlanıyor bunlar. Sualleri. Bakın ne kadar hizmetler varsa hizmet yapmış olanlar İslam aleminde tarikat şeyleri, evliyalar, veliler. Çevrenizde de baksanız bunlar büyük çoğunluğu tamamına yakını, hepsi değil ama tamamına yakını Ehl-i Beyt'e bir noktada bağlanıyorlar. Subhanallah. Ve onların manevi saltanatı hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Şimdi mesela tarikatlar dua sırasında tarikat kendi tarikat şeylerini sayarken böyle sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ondan sonra bütün tarikatlar geliyor. Abdülkadir Geylani'ye düğümleniyor. Abdülkadir Geylani kim? Hazreti Hasan ve Hüseyin'in torunu. Ondan sonra nereye gidiyor? Hazreti Hasan ve Hüseyin'e gidiyor. Ondan sonra Hazreti Ali'ye gidiyor. Böyle. Böyledir yani.
Dolayısıyla adi valiler yerine, yani basit bir valilik yerine neyi kazandılar? Manevi saltanatlar kazandılar. Aktab ve evliyalara merci oldular. Aktab ve evliyaların reisleri oldular. Öyle oldular yani. O Hazreti Hasan Hüseyin o seviyeye geldiler. Herhalde başka bir soruya geçmeyelim. Vakit yetmeyecek, yarıda kalır. Çok feci olaylar olmuş böyle işte İslam tarihinde. Maalesef işte siyaset ve saltanat böyle bir şeydir. Siyaset öyle bir şey ki kendi menfaati için peygamber torununu keser. Böyle işte. Siyaset işi böyle bir iştir. Fırıldak iştir yani böyle. Katletmişler. O kadar zulmetmişler ki açın bir Kerbela olayını okuyorum. Böyle insanın ciğeri parçalanıyor. Şimdi mesela kendi çevrenizde bakarsanız böyle şey olan hakikaten değerli insanlar, değerli şeyler, böyle sahteler de var tabii ki, fırıldak çevre. Değerli şeyler bakın, onlar büyük çoğunluğu Ehl-i Beyt'e dayanıyor yani. Hazreti Hasan Hüseyin'e dayanıyorlar büyük çoğunluğu yani.